Fenomen Türk'te
Doğanay'ın Dünyası.
Günaydın, günaydın, günaydın. Nasılız bu sabah? Haftanın son gününde nasıl olalım ki? Tabii ki çok iyiyiz. E Doğanay'ın dünyasında da buluştuğumuza göre daha da iyiyiz değil mi? Şimdi ben gözümü yine sosyal medyaya açtım. WhatsApp durdurak bilmeden güncellemeleri ne devam ediyor? Bu sefer minik bir güncelleme yapmış. Hatta ben fark etmemişim bile. Bakalım sen fark etmiş misin? Bazı arka plan temaları değiştiğinde okundu bilgisi işareti var ya, şu mavi tik, o beyaz oluyormuş. Ama insanlarda da bir karışıklık yarattığı için böyle geri bildirimlerde bulunmuşlar. Artık her durumda farklı temada mavi olacakmış bu. Bence hep maviydi. Ama eğer ki beyaz görenler varsa bundan sonra göremeyecek. Her şey çok net. Eğer ki iletildiyse senin mesajın mavi tikle karşımızda olacak. Lütfen açalım bu görüldü bildirimlerinde. Bak kapatanlar benim hiç hoşuma gitmiyor. Neyse bu benim meselem. Sana bir haberim var. Doğanay'ın Dünyası başladı. Haftanın son gününün trendinden sana bahsetmek istiyorum. Aslında haftanın sonu diyorum ama bu aralar değişen bir trend de diyebiliriz. Clean girl akımı vardı. Yani böyle daha az makyaj, daha temiz bir cilt, doğal bir görünüm çok ön plandayken şimdi acaba akım nereye kayacak diye konuşulurken aslında söylentiler de gelmeye başladı. Gerçekten bu durumun içine de yapay zeka girdi desem, daha kişiselleştirilmiş yapay zeka ve geliştirilmiş analiz araçlarıyla bundan sonra cilt tipine göre bir makyaj, bir temizleme modeli çıkartılacakmış. Bu yapay zeka gerçekten hayatımızı kolaylaştırıyor mu yoksa nereye doğru evriliyoruz bilmiyorum ama bakım rutinlerimiz ve güzellik anlayışımızın içine de evet dahil olmaya başladı. Magazin turuna gel beraber çıkalım dedim. Bugün yolculuğumuza Britney Spears takıldı. Yine çöküşe mi geçti acaba deniyor. Şimdi Britney Spears'ın biliyorsun ki aile meselesi vardı. Hatta babası kızı ile ilgili akli dengesinin yerinde olmadığı için neredeyse bütün mal varlığını hatırlıyorsan ki el koymuştu diyebilirim. Ara ara ben de bakıyorum acaba neler yapıyor diye. Enteresan danslar yapıyor, farkında mısın? Enteresan dans videoları çekip paylaşıyor. Gerçekten çok da iyi değil mi diyoruz ama belki de öyle hayat doludur. Fakat geçtiğimiz gün şöyle videolarda görülmeye başlanmış. Yine dans videoları var ama hani hiç temizlenmemiş şekilde etrafta köpeğinin dışkıları da duruyor. İnsanlarda şu söylentiler hemen dolaşmaya başlamış. Acaba Britney Spears yine mi çöküşte diye. Hepimizin psikolojisi gitgelli yapıya sahip ama işte göz önünde hayatlar yaşayınca da hepimiz onun hayatını konuşuyor oluyoruz. Umarım iyidir. Doğanay'ın dünyasındayız. Yeni saate beraber adım attık her zaman olduğu gibi. Gel ilginç konularla başlayalım. Kadınlar demek istiyorum. Bak Tayvanlı bir ablamız bizim için bir metot geliştirmiş. Şöyle, kadınların gözyaşlarını toplayıp dondurarak ağlatan kişiye geri atabileceği silah geliştirmiş. Beyler <laughs> bundan sonra ayağınızı denk alın. Kimi üzdüğünüze dikkat edin. Bak artık gözyaşımızı dondurup size geri püskürtebileceğiz.
Neler neler, bilim çok ilerledi yahu. Sevgilinin ilgisinin azaldığını fark edebilir misin? Ya da bunun bazı işaretleri olabilir mi? Araştırmışlar. Evet var diyorlar. Mesela hayatındaki ufak tefek şeyler hakkında artık soru sormayı bırakıyorsa. Biraz gerginim ama pek de umursamıyor mu? Böyle şeyler mi acaba? Veya mesajlarına geç dönüyorsa. Şimdi arada işi olabilir ama bunu düzenli olarak geciktiriyorsa bence de bu birazcık sinyal olabilir. Veya sen iletişim kurmaya çalıştıkça seni görmezden geliyor. Hatta uzaklaşıyorsa e bu zaten büyük bir alarm diyebilirim. Bak önemli bir gösterge de şu ve bunu çok duyuyorum. Artık seninle tartışmayı bile bırakmış. Yani çözmek de umrunda değil, çözmemek de umrunda değil. Bu da birazcık sıkıntı. Artık birbirinize yaklaşmıyorsanız, daha doğrusu yakınlaşmıyorsanız mesele. Hatta ve hatta ailenin ve arkadaşlarının yanında bile sana çaba göstermeyi bırakmışsa, seni önceliklendirmeyi bırakmışsa bence o kişi artık çoktan gitmiştir diyebiliriz. Ne dersin? Olduğu kadar astroloji zamanı evet geldi. Bugün on iki Eylül için bakalım gökyüzü neler diyor. Yine Ay Boğa burcundaymış. Hala sakinlik devam. Biliyorsun onun için işler önemlidir, para önemlidir ve bu açıdan da şanslıymışsın. İşte işlerin, toplantıların veya alışveriş veya işte güzellik konuları da tabii ki Boğa'yı kapsıyor. Seyahat açısından verimli bir gün. Bunları yapmak istiyorsan daha kolaylıkla yapabileceksin ama aman diyeyim, dikkat diyeyim, bugünün ilerleyen saatlerinde ilişkilerinde bazı gerginlikler mevcut olabilirmiş. Bu yüzden de eğer ki gerildiğini fark ediyorsan ilişkinde, de ki bu gökyüzünün bana bir oyunu, ben bu topa girmeyeceğim, daha belki de bir adım geri atabilirsin. Çünkü bazen işte astrolojiye inanıyorsan, umarım astrologlar duymuyordur, bu bir inanç meselesi değil diyebilirler. Gökyüzündeki açılardan dolayı istemediğin tepkiler verebilirsin. O yüzden Doğanay'ın Dünyası'nı dinlediğin için sen artık önden hazırlıklısın, nasıl davranacağını biliyorsun.
Fenomen Türk'te.
Doğanay'ın Dünyası.